Selamlar dostlar. Bugün sizlere bu Swarm UI nedir nedir şöyle basitçe bir anlatmaya çalışacağım. Yani <laughs> aslında bu Swarm UI videosunu çekmeyi bile düşünmüyordum. Swarm UI ComfyUI'nin daha böyle içeriği daha açık bir şekilde sunulmuş bir hali gibi, bir frontend çalışması gibi aslında. Çok da hani gerek görmüyordum bunu çekmeye. Hem zaten zamanım yoktu. Bir yandan bizim yapay zeka projesiyle ilgileniyordum. Başka platformları geliştiriyordum vesaire vesaire. Hiçbir türlü dönemedim YouTube'a zaten. Ayrıca bizim yapay zeka projesini merak eden arkadaşlar varsa yapay zeka projesi zaten yapay zeka çıktı. Türkiye'nin ilk yapay zekasını çok önce çıkardık. Ama yayınlayacak platformu bir türlü bulamıyordum. Hani çok pahalı geliyordu bazı yerler. Bir yapay zeka var elimizde. Yani çalışır bir durumda var. Dosyaları, mimarisi, her şeyi hazır bir şekilde duruyor yapay zeka ama yayınlayamıyoruz bir türlü. Hani platformu çok şey yapamıyoruz. Çünkü hani Türkiye'de yapmaya çalışsak bunu çok fazla bir maliyet çıkacak yani. Zaten imkansıza yakın bir şey. GPU'dur, sonra TPU zaten şey yapamayız, temin edemeyiz. Ama ekran kartıyla başlasak bile bunun sonu getirilemeyecek bir maliyete dönüşüyor zaten. Hani RAM'idir, şeyidir, birçok kullanıcı girecek bir de. Hani bunların sadece şey de değil, kullanımı da değil, depolaması da ayrı bir dert zaten. Open source sunalım desek o da işte open source sunsak bizim için bir faydası olmayacak. Boşuna geliştirmiş olacak. Projenin devamını sağlayamayacağız. Hani herhangi bir fonumuz bulunmadığı için. O yüzden böyle bir loop'un içine düştük yani. Şu anda da YouTube'a da hiç fokuslanamadığımı fark ettim. Şu anda da değil. Bayağı uzun bir zamandır aklımdaydı. YouTube'a hiç fokuslanamıyorum, hiç video çekemiyorum falan diyordum. Ama işte artık biraz biraz YouTube'a da fokuslanmaya başlayacağım. Yapay zeka projesini birazcık daha böyle yana alacağım. Bir yandan YouTube'u götürüp bir yandan da o projelere fokuslanmayı düşünüyorum. Yani hepsini bir arada götürmeye çalışacağım daha doğrusu. Umarım yapabiliriz yani. Yaparsak çok iyi olur. O zaman ben sizin çok zamanınızı almayayım. Ya zaten yüklenirken de konuşuruz ekstrasını. Şimdi ben şimdi size Colab'da göstereceğim. Çünkü kendi bilgisayarımda zaten kurulu. Colab'da gösterirsem daha iyi olur. Zaten benim bilgisayarı kurmaya çalışsak bir 6 ay falan sürer. Bu bayağı yavaş yani. İnternetim bayağı kötü. Şimdi Colab'da da kurabilirsiniz. Ama hani zaten kendi bilgisayarınız varsa Colab kullanmanıza hiç gerek yok. Kendi ekran kartınız vesaire iyiyse zaten Colab'ı kullanmanıza hiç gerek yok bu konuda. Hani dersiniz GPU provider'ları var. Onları da kullanabilirsiniz. Onun dışında buraya da bir not düşmüşler. Windows'a falan indirebiliyorsunuz. Hızlı kurulumu vesairesi de var. Göstereceğim onları da şimdi.
Burada bir bat dosyası var. Bunu Windows 11 kullanıyorsanız direkt indirirsiniz, başlatırsınız, direkt kuruluma başlar. Ama Windows 10 kullanıyorsanız mutlaka şu Git ve .NET'i indirmelisiniz. Zaten burada tıkladığınız gibi inmeye başlar. Daha sonra bu bat dosyasını indirip çalıştırıyorsunuz yönetici olarak. Windows 11'de de aynı şekilde. Daha sonra zaten kurulumu başlatıyor kendisi. Sizi localhost'a atıyor. Oradan kurulumu vesairesini yapıyorsunuz. Cartını curtunu yapıyorsunuz. Daha da ekstrem bir şey yok yani o konuda. Burada farklı bir alternatif sunmuşlar. İşte manuel de indirebilirsiniz falan diyorlar. Git clone'la indirebilirsiniz. Komut dosyası ile de indirebilirsiniz diyorlar. Yani tamamen size kalmış bir şey. Ama bana sorarsanız çok da uğraşmayın. Direkt bat dosyası var zaten. Bunu indirebilirsiniz Windows'ta. Linux'ta da aynı şekilde böyle kurulum için bir kolaylık sunuyorlar zaten. İşte Python indirin diyorlar. Mutlaka Python'ınız bulunsun diyorlar. Kolay indirim için de burada install Linux sh dosyası veriyorlar. Bunları çalıştırabilirsiniz. Daha sonra burada yine manuel indirmeyi de gösteriyorlar. Yine git clone'la indiriyorsunuz. Onun dışında Mac'e de indirebilirsiniz. Tabi aklınızda kalan bir soru olursa bu indirme kısmında mutlaka yorumlarda belirtin. Mac kullanan arkadaşlar da indirmek isteyebilir çünkü. Aklınıza takılan bir soru olursa mutlaka sorun, zaten elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Hemen biz de şuradan Colab'dan başlatalım. Çok konuşmayalım, hemen seriden başlatalım. Şöyle hemen şunları indirsin. Evet arkadaşlar, geldik. <laughs> Bir anlık baskından sonra devam ediyoruz. Şimdi bunları indiriyoruz. Daha sonra buradan direkt başlatmayı çalıştırdıktan sonra bir tane bize link atacak zaten. Burada Cloudflare indiriyoruz. Bu bize link sağlayacak. Bu Colab'da kullanabilmemiz için. Tabi siz bunu kendi bilgisayarınızda kullanacağınız için ekstradan bir Cloudflare'i indirmenize gerek yok. Yani bu adımları sağlamanıza gerek yok. Direkt olarak burada manuel indiriyorsanız zaten adımları veriyor sizin için. Hani derseniz ki ben manuel indirmek istemiyorum. Zaten otomatik indirmelerde bulunuyor burada zaten. Çok da kafanızı karıştırmayın o konuda. Daha sonra aynen çalıştırdım. Şimdi size burada eğer Colab'da kurulum yapıyorsanız bir link veriyor. Buradan kurulumu başlatıyorsunuz. Ama kurulumu yaptıktan sonra yeniden başlatmanız gerekiyor. O mutlaka aklınızda bulunsun. Buradan lisans sözleşmesini falan kabul ediyor musunuz diye soruyor. Buradan agree diyebilirsiniz. Dil seçebilirsiniz buradan baştan eğer isterseniz. Türkçesini ben hazırladım zaten. Ya izin verildiği kadarını Türkçeleştirdim. Daha ekstremi yoktu yani. Daha fazla Türkçeleştiremedik. Zaten diğer kodlarda bu ya belli bir yere kadar Türkçeleştirmeye izin vermiş. Tabii hata bu görürseniz siz de ek yapabilirsiniz GitHub'tan.
Daha sonra Customize diyorum ben buradan. Buradan temanızı seçiyorsunuz. Burası önemli. Burası işte birazcık kafanızı karıştırabilir. Kendi bilgisayarınızda mı kullanacaksınız diyor. Bu hani sadece sizin bilgisayarınızda kullanılabilir yapar bunu. Ama derseniz ki hani ben telefondan falan da aynı internet üzerinden kullanmak istiyorum derseniz bunu seçiyorsunuz. Daha sonra buradan localhost deyip tekrardan girersiniz telefonunuzdan. Telefonunuzdan da üretim yapabilirsiniz aynı şekilde Swarm UI'da. Bunu seçmeniz gerekiyor. Bu da yakında gelecek bir özellik. İşte public access verebileceksiniz. Artık diğer bilgisayarlardan da kullanabileceksiniz herhalde. Öyle güzel bir özellik getirmeyi planlıyorlar %90 ihtimalle. Daha sonra burada işte size backend, hangi backend'i kullanmak isterseniz falan diye soruyor. Siz buradan seçebilirsiniz. Ve kendinizin eğer ComfyUI'yi varsa buradan seçebilirsiniz. Ama zaten hani kafam hiç karışmasın derseniz direkt kendisi kuruyor zaten buradan. Next diyelim. Buradan da hangi modeli ilk olarak yükleyelim diye soruyor. İsterseniz hiç model de yüklemeyebilirsiniz. Ben şimdi size model yüklemeyi de göstereceğim. Ben şimdi bununla başlatalım. Burada emin misiniz diyor. Tamam diyorum ben. Buradan indirmeye başlatalım. Yani arkadaşlar, dediğim gibi yakında eğer ki uygun bir platform bulabilirsek e, dil modelini yayınlayacağız. O şekilde de artık kendi dil modelimizi, daha üstün modelleri geliştirmeye de başlayacağız artık o kısımdan. Ya zaten dil modelini sıfırdan ben kendim geliştiriyorum. Onun dışında hani bu dil modelini geliştirdiğimiz aplikasyonlardır, optimize sistemleridir. Bunları da böyle hibrit bir şekilde kendim geliştirmeye çalışıyorum. İyi bir şekilde çalışsın diye. Şu an kapalı kaynak olarak geliştiriyorum. Çünkü C'ye aldıktan sonra işler bayağı bir karıştı. Hani bu dili C'ye aldıktan sonra işler bayağı bir karıştı zaten. İlk projenin başlangıcı Python'la yapmıştım. Sonra fark ettim ki bayağı yavaş çalışıyor. Hani gerçekten çok yavaş çalışıyor. C'ye aldım modeli. Hani düşük seviyede çalışsın diye. Sonra kendim Nvidia'nın belirli paketleriyle optimize falan ettim. Bayağı güzel çalışıyor şu anda. O şekilde eğittik zaten yapay zeka. Yoksa yani gerçekten bayağı uzun sürer. Flash Attention 3'ü şu anda geçiyor performans olarak geliştirdiğimiz bu eğitim optimizasyon sistemi yapay zeka için. Ve çok da büyük bir kayıp da yaşamıyoruz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Yakında olursa onu açık bir şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Hani olursa çok iyi olur. Hem Türkiye'de de dil modelleri geliştirilmeye başlanır bu şekilde. Optimizesini görürsünüz siz de zaten.
Yani açık aslında bir yandan da buydu bizim modeli yayınlayamama sebebimiz. Çünkü şimdi eğer modeli yayınlarsak belirli bir mimaride olması gerekiyor modellerin. İşte Llama mimarisi vesaire. Biz kendi mimarimizi geliştirdik. Yani kendim geliştiriyorum zaten. Kendi mimarimi geliştirdim. Kendi sistemimi geliştirdim falan filan. Hani öyle olunca da hani her yer kabul etmiyor şimdi. Mesela bazı yerler sadece Llama mimarisiyle, sadece Gemma mimarisiyle falan çalışıyor. O yüzden biz özel mimarisi şey yapamadığımız için ve özel mimari olan yerler de bayağı pahalı çalıştığı için yayınlayamadık uzun bir süre. Ya o da bizim için bayağı bir eksi oldu. Şimdi buraya geldikten sonra bu backend are still loading server diyor. Bu loop'a girer. Eğer Colab kullanıyorsanız. Ben buradan hemen şunu durduracağım. Daha sonra şunu başlatıyorum. Şimdi bu tekrardan başlayacak. Aynen. Yeni bir URL oluşturdu burada bize. Yani dediğim gibi uygun bir platform bulursak yakında tam olarak yayınlayacağız yapay zekayı. Şu an sadece tek sıkıntı o. <laughs> Yani onu da halledersek ne ala bizim için yani. Dil modelimiz falan da hazır. Yani yakında bu Stable Diffusion gibi bir model de geliştirmeyi düşünüyoruz. Stable Diffusion'ın bulunduğu gibi. Ama çok büyük maliyet alır yani bizim için. Hani bu dil modelinden sonra belki bir ihtimal geliştirebiliriz. Sizin de bir öneriniz falan varsa yorumlarda belirtin. Yani o, bütün yorumları okuyorum elimden geldiğince. Hops, şuradan modelimizi seçelim. Buradan seçiyorsunuz bu arada modeli. Tamamdır. Şimdilik size model nasıl indirilir onu bir göstereyim ben hızlıca. Kafanız karışmadan. Bu server kısmına geliyorsunuz ya. Server diyorum. Utils kısmına geliyorsunuz. Buradan Model Downloader var. Ben de bulamadım modeli bu arada, çaktırmayın. Daha sonra hani böyle herhangi bir, ben şu an 3.5 medium modelini seçtim mesela. Files and Version'a geliyorsunuz. Buradan burada bulunan Stable Diffusion 3.5 Medium Save Tensors diyor. Nokta Save Tensors diyen modele buradan sağ tıklıyorsunuz. Bağlantı adresini kopyala diyorsunuz. Daha sonra buradan model URL'i yapıştırdıktan sonra otomatik olarak buluyor zaten modeli. Burada hangi klasörü kaydedeceğinizi soruyor. Buradan bunu da seçebilirsiniz. Model tipi, base model vesaire. Bunu da seçebilirsiniz bu arada. Model tipleri de seçilebiliyor buradan. Hani bu konularda da aklınıza takılan bir kısım olursa ben yardımcı olmaya çalışırım. Buralar birazcık detayı kaçıyor çünkü. Onun dışında buradan download deyip başlatabilirsiniz. Ben şimdi başlatmayacağım.
Burada zaten bayağı bir kontrol veriyor size. Onun dışında burada user kısmında user info'dan Hugging Face API key'inizi verebilirsiniz. Çünkü large modelinde API key istiyor sizden. Yani bir onay istiyor. Bot olmadığınızı kanıtlamak için. Buraya API key'inizi giriyorsunuz. <clears throat> Eğer Stability AI API key'e girmek isterseniz buraya da girebilirsiniz. Civitai vesaire bunları vermiş zaten. Bunları direkt olarak girebilirsiniz. Onun dışında buradan yine dilinizi değiştirebilirsiniz. Türkçe yapabilirsiniz. Birazcık bekleyin. Hani Colab kullanıyorsanız bir de internetiniz yavaşsa. Yavaş yavaş gelir zaten. Birazcık yavaş çalışıyor. Doğruyu söylemem gerekirse. Buradan image formatını seçebiliyorsunuz. Quality'sine, DPI'ına, her bütün ayarları buradan seçebilirsiniz kafanıza göre. Buralar detay alanlar. Parametre konfigürasyonları var buradan. Bütün ayarları buradan yapabilirsiniz. Bayağı bir şey var. Image to video vesaire de var. Hatta örnek image verip de o image ile birlikte şey de oluşturabilirsiniz yani. Görsel de oluşturabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ama video olayı güzel bir olay. Onu da eğer isterseniz onun hakkında da video çekerim. Bayağı kolaylaştırmışlar o işi de. Ama onda özel kurulum yapacağız birazcık. Onu eğer isterseniz çekmem gerekiyor video olarak. Neyse, biz artık üretime geçelim. Çok konuşmayayım ben buradan direkt olarak. Buradan core parametreleri falan var. İşte kaç tane görsel oluşturmak istiyorsunuz. Ben bunu mesela atıyorum 5 tane yapacağım. Değil mi? Mesela buraya üretim bittikten sonra bir daha üretiyor. Negatif prompt girebilirsiniz buraya. Mesela ne diyelim ya tamamen atıyorum şu anda yani. Çok kötü bir negatif prompt girdim. Ben de biliyorum, çaktırmayın orayı. Ya tamamen size kalmış bir şey. Generate deyince üretime başlıyor. Buradan modelinizi mutlaka seçin. Hangi modeli kullanacaksanız. Daha sonra direkt üretim başlatıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Başlattı. Üretti. Gayet de hızlı. Ya zaten bu Stable Diffusion XL modeli gayet hızlı bir şekilde üretiyor. 5 tane böyle görsel üretecek şimdi. Bu şekilde. Gayet iyi ya. Gayet iyi yani. Çok da kötü diyemeyeceğim. Şimdi doğruya doğru. Benim internetten dolayı, yoksa sizde hızlı yüklenir bunlar bu arada. Bunlar sizin şeyinizde kaydediliyor eğer Colab'da kullanıyorsunuz bu arada. Tamamı sizin bu Swarm UI'nin içerisine kaydediliyor. Zaten eğer ki hatta şöyle göstereyim ben size. Colab'ın kendi projelerini açalım şuradan.
Burada zaten vermiş. Ben bunu özelleştirdim. O yüzden şu anda böyle görünmüyor. Content My Drive'a kaydediyor. Bütün görsellerinizi kaydedebiliyorsunuz buraya. Ya tamamen size kalmış bir şey yine aynı şekilde. Ben bunu tamamen şey yaptım. Kendi proje dosyasına kurdurdum şu anda ama Drive'a da kurdurabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Eğer Colab kullanıyorsanız yani. Token'le uğraşmam derseniz Swarm UI kullanacaksınız yine. Güzel üretti ya. Gayet iyi değil mi? Gayet iyi ya. Güzel. <laughs> Green screen'li kedi üretti. Daha ne olsun hocam ya. Tertemiz işte. Astronot her şeyi üretebilirsiniz ama bu model birazcık eski. Yani şu medium'u falan kullanın. Tavsiyem odur yani. Yani Stable Diffusion zaten bu görsel üretimin de Flux falan mı? Baya güzel yani. Baya ileri seviyedeler. Güzel görsel üretiyorlar. Hani open source kullanabilirsiniz bu modelleri. Hatta OpenAI'da open source bir dil modeli mi üretmiş öyle diyorlardı. Baya güzel yani. O modeli kullanın bu arada, tavsiye ederim. Ben de bir iki denedim. Hatta ücretsiz sunuyorlar onları böyle web siteleri vardı %90 ihtimalle. Bakacağım ona bir. Şuradan modellerde olması gerekiyor. Aynen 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 aynen. Aynen bakın. OpenAI yeni modellerini çıkarttı. Baya güzel yani. Mesela şunu bir kopyalayalım. Şunu da bir deneyelim hazır. Videoda deneyelim yani. Baya güzel bir model üretmişler. Nerede? Bunun kullanımını veriyorlardı bir yerde. Aynen. Aynen aynen aynen. Bunu da bir deneyelim hazır videodayken ya. <laughs> Hazır videoda deneyelim yani. Hmm. Burada ben kendim denemiştim bir tane. Yeni bir şey oluşturalım şöyle. Hatta kendimiz diyelim ya. Kuantum mekaniği nedir? Gayet iyi ya. <laughs> Adamlar ücretsiz bir şekilde sunmuşlar yani. Bunu da kullanabilirsiniz bu arada yani. Gayet güzel. E tabi 4O falan bayağı büyük ya. Bunun yanında GPT-5 falan. Bir yandan da böyle blog tarzında olur. Ha, isterseniz bu arada yayın falan da yapabiliriz bunların hakkında. Hani nasıl çalışıyor, nasıl şey oluyor falan filan kafanıza göre yani. Yorumlarda belirtirsiniz, hemen videosunu da çekeriz bunların. Nasıl çalıştıkları falan hakkında. E o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.